Evet değerli izleyenler, Atlas Tarım Makineleri'nin sunduğu GROWMACH Antalya Tarım Makineleri Fuarı'nda stand ziyaretlerimize Afyon'dan katılan firmamız ELİBOL Tarım Makineleri ve çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Elibol ile beraberiz. İsmail Bey, hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş bulduk Adil Bey. Teşekkür ederiz. Programımızda bize de yer verdiğiniz için sağ olasınız.
Bizler teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için efendim.
Estağfurullah, zamanımız bol zaten. Teşekkür ederiz.
Hangi makinelerle fuarda yer aldık? Oradan başlayalım efendim.
Şimdi fuar bizim tam sezon bitişine denk geldiği için sadece elimizde hazır stoğumuzda olan ayçiçek sıra bağımsız tablamızla geldik. İçeride öyle montaj edilebilen. Aynı zamanda mısır hasat tablamız, taş kırma makinemiz, balya makinemiz ve yem karmamızla gelebildik. Çünkü yoğun bir sezon geçirdik bu sene. İşler de çok yoğundu. Tabii sezon sonu bu fuarda dış ticaret fuarı olunca ekstra çok hazır yapamadık. Elimizdeki ana ürünlerle yani sürekli piyasada satılabilen isim olmuş, marka olmuş ürünlerle katıldık. Normalde 13 tane imalatımız var. Ama 5-6 kalemle katılabildik.
Hayırlısı olsun, olana şükür. İhracat dediniz. Şu anda ELİBOL Tarım Makineleri olarak kaç ülke ihracatımız söz konusu?
Şimdi şöyle 44 ülkeye ihracatımız var. Bu pandemiden sonra özellikle yurt içindeki bütün sektördeki arkadaşlar yurt dışı pazarlamasında bir patlama yaşadık. İşin gerçeği bu. Avrupa'daki devletler çiftçilerine, esnafına, vatandaşına ve imalatçısına işte pandemiden dolayı birçok destekler ve yatırımlar yaptı. Ama Türkiye'de bunlar çok olmadığı için bizler hep çalışmak zorunda kaldık. Öyle olunca Avrupa'da imalat sayılarını düşürdüler. Avrupalı birçok insan, firma, onlar da imalat sayısı düştükten sonra Türkiye gibi kaliteli ama ucuz işçi olan ülkelere döndüler. Bizim de kalitemiz Türkiye, işte görüyorum fuarda gerçekten birbirinden güzel, çok değerli firmalar ve ürünler var. Böyle olunca da tabii adamların parası 30 lira civarında. Bizim mallarımız onlara ucuz geldiği için Türkiye'yi tercih ettiler. Kalite de zaten üst seviyede. Bizim 44 ülke satışımız başladı. Bunların 13 tanesinde resmi bayiliğimiz var. Ve 13 tanesinin hemen hemen hepsine onların adı altında, onların da fuarları, ülkelerindeki fuarlara bizler gidiyoruz, katılıyoruz. Ama onların adıyla katılıyoruz. Standlarında makinemiz var. Bundan dolayı da mutlu oluyoruz. Dünyada da işte o İtalya'daki Bologna ve Almanya'daki Hannover fuarlarına kendimiz stand açarak kendimiz katılıyoruz. Nasip olursa bir ay sonra da yine Almanya fuarında olacağız.
Almanya'da Agritechnica'da yer alacaksınız.
Tabii ki, tabii ki.
Hayırlı olsun efendim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İnşallah güzel müşterilerle ihracatınızı arttırırsınız.
İnşallah Adil Bey, yani Türkiye'de hani bizler çalışarak, istihdam yaparak bir yere gelen insanlarız. Hani Türkiye'deki faiz sistemine falan bakarsanız normalde bizlerin çalışmasına gerek yok. Bu kadar sermayeyle, bu kadar stresle, bu kadar sorunla uğraşmaya da gerek yok. Bankalar %36 ile para topluyor, %45-50 ile insanlara satıyor şu anda.
Yani bizim şu anda yaptığımız valla memleket, ülke için istihdam sağlamak, üretim yapmak, vergi ödemek. Buradaki insanları da ben tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Belki biz imalatçılar, sanayiciler teşekkür, takdir görmüyoruz. Ama bu ülkede hakikaten madalya alması gerekenler varsa başta bizleriz, üreticiler, insanlar. Bu ülkeye üretim katıyoruz, katma değer sağlıyoruz. Kendi adıma çok mutluyum ben. Bu fuarı gördükçe de en azından buradaki insanları, arkadaşları gördükçe de meslektaşlarımı onlarla da gurur duyuyorum.
Evet, bol vergi alarak da sizi ödüllendiriyorlar.
Efendim artık ya tabii ki ülke bizim, devlet bizim. Ama sadece zamla, sadece vergiyle ne bileyim olmayacağını artık insanlar biliyor. Hele ki Sayın Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek geldikten sonra özellikle bizlerin beklentisi şu. Bu döviz kur korumalı vadeli sistemden bu ülkenin bir an önce çıkması lazım. Yoksa yani eskiden ekonomik adaletsizlik vardı. Birileri az kazanıyordu, birileri çok kazanıyordu ama nihayetinde her iki taraf da çalışıyordu. Şimdi o iki taraf yine çalışıyor ama bu sefer hiç çalışmayıp bizden daha rahat para kazanan insanlar çıkmaya başladı piyasaya. Biz bundan dolayı rahatsızız. Bu da sosyal adaletsizliğe ulaşmaya başladı. Bizler
Kaldı ki bankacılık sistemiyle paraya ulaşmanız çok daha zorlaştı. Kredi vermiyorlar bankalar şeklinde.
ya tabii ki zor. Yani şu an inanın banka müdürlerinin birçoğu, sözünüzü kesiyorum kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hani duyuyorum, görüyorum. Hani utanmasa 20 şınav çektirecekler kredi falan çektirirken insanlara artık o kadar yetkili oldu. Bakandan bile yetkili müdürler var şu anda, bölge müdürleri, bölge yetkilileri. Yani maalesef insanlar bu hal geldi. İnşallah bir an önce ekonomi toplanır. Ülkemiz güçlü bir ülke. Yani hepimiz de zaten bu ülke için canını göz kırpmadan feda edebilecek insanlarız. Ve elimizden geleni de çalışarak biz memleketimize bu şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Topluma fayda sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, gerçekten baktığınızda malınızın yarısını satsanız, bankaya koysanız kıyamete kadar rahat rahat geçecek bir ortamdayız şu anda. Neden üretmeye devam ediliyor?
Yani biz babadan öyle görmedik. Biz hayatımıza o tür para hiç kazanmadık. Hiç öyle alışık değiliz. Allah da yedirmesin. Dinimizde nastır var. Nas. O yüzden biz nas'ın kurallarına uyuyoruz. Dinimize uyuyoruz. Bize göre değil. Bizim az olsun, öz olsun. Biz çalışarak alın teriyle şu alnımızın terinin biz çoluk çocuğumuza ve personelimize ve müşterimize hak ettiğimizi yemek ve yedirmek istiyoruz. Hazır para kazanmak, kolay para kazanmak bizlerin mizacında yok. Biz hayatımızda böyle bir şey görmedik. Allah da nasip etmesin.
Amin efendim, amin. Başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Valla fuar konusu da şöyle, Antalya Türkiye'nin en fazla turizm alan yerlerinden birisi. Hatta dünyada sayılı yerlerden birisi. Ama maalesef bu fuar organizasyonunu yapan arkadaşlar bu fuarda sınıfta kaldılar. Yani buraya doğru düz yabancı çekemediler. Yurt dışı, uluslararası fuar diye geldik. Bütün firmalar öyle geldi. Ve gördüğünüz gibi herkes 10 numara hazırlandı, standına kadar. O kadar disiplinli, güzel hazırlanmış ama Benim hayatımda gördüğüm yüzün üzerine fuara katıldım. Bu kadar verimsiz, bu kadar başarısız bir fuar görmedim. Kendilerini de buradan eleştiriyorum. 3 milyar dolara yakın hisseleri var normal hissede, borsada. Ama bu kadar zayıf bir fuar kendilerine yakışmadı. Bu insanların aklıyla alay ettiler. Seneye ben bu fuarın tekrarlanabileceğini düşünmüyorum. Ve buraya katılabilecek insan sayısı da çok çok azdır diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de artık fuar patlaması oldu. Herkes fuar yapmaya çalışıyor. Bunu Tarım Makine İmalatçıları Birliği yönetimine ve başkanına da buradan duyarlarsa iletelim. Yani bu fuarlara da bir çeki düzen getirsinler. İnsanların emekleriyle, zamanlarıyla ve paralarıyla oynamasınlar. Yazık günah. Sen ben bizim olan oturduk bu fuarda maalesef. Yani herkesin en basit masraf ettiği masraf 400 bin lira gibi başlıyor. 1 milyona kadar çıkıyor. Hayırlısı olsun. Yani kendileri kaybederler. Sizlerin de ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Buradan çiftçimize de selamlarımızı sunalım. Hayırlı işleri olsun.
Çok sağ olun efendim.
Gönüllerince olsun her şey.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, İsmail ELİBOL, ELİBOL Tarım Makineleri Yönetim Kurulu Başkanı. Tabii firmalarımız fuar konusundaki serzenişlerini de sizlerle paylaşıyoruz. İstemeyerek de olsak gönlümüz Antalya GrowTech fuarı gibi olsun. Gerçekten ziyaretçi anlamında GrowTech dünyada bir numaralı. İnşallah sancısız da doğum olmuyor. Bakalım önümüzdeki zamanlar ne gösterecek diyoruz ve yayınımız stand ziyaretleriyle devam ediyor efendim.